Bence de ben sadece sunum için ve çorba için puan alacağım. Hem haklı halde. Ben bir hatayı ilk baştan yemek yaparken yaptım. Tatlıdan başladığım için. Birazcık olmadı. Sonra zaten moralim bozuldu. Bu yüzden yavaşladım. Keyfim bozuldu diyebilirim. Hatam benim. Ben zaten puan alamayacağım çünkü gerçekten bugün ben değilim. Şeyin tatlıdan bozulduğum için ben sonra zaten yokum. Tamam, demek ki böyle olmalı biliyor musun? Ben hiç üzülmem, pişman da olmam. Demek ki gerçekten bu insanlar bunu hak etti.
Evet, yarışmacılarımız şimdi son kez puan yazacaklar. Bu haftaki açık oylamanın bugünkü heyecanla bekleyen <laughs> yarışmacısı Olena. Buyursunlar, kalemlerinizi oynatınız lütfen son kez Olena için. Kara buğday çorbasıyla başladık. Ben bir yandan menüyü hatırlatıyorum. Ara yemekte milföylü, biberli bir börek vardı tabağımızda. Ana yemekte ise beyti geldi önümüze. Şalgamlı pilav ve gavurdağ salatası eşliğinde yoğurt da vardı. En sonda da kadayıflı muffin yedik. Ve hepimiz yazdık galiba.
Evet.
Değiştirmek isteyen var mı? Bir kere daha düşündüm de Zuhal Hanım. Galiba az verdim veya çok verdim diyen. Herkes emin mi? Duyayım emin olduğunuzu, eminsiniz değil mi?
Ben eminim.
Ben eminim.
Tamam, peki.
Eminim.
Kimse değiştirmek istemiyorsa bugünkü açık oylamayı başlatıyorum. Bakalım Duygu'dan Olena'ya ilk puan kaç olarak gelecek? Sendeyiz Duygu. Patlat bakalım ilk puanı bize.
Evet, benim puanım 1.
Aa, hakikaten patlattın. Bir ne ya?
Ya hiçbir şey olmamıştı. Karşılaması yoktu.
Strateji yapıyor.
Ben mi?
Bu oldu mu?
Ben mi size?
Bence de çok güzel yapıyorsun.
Yani
Bir vererek
Senin menü daha hafif, daha şeyini kolay.
şu an benim menüm daha mı hafif?
Benim bari emeğimi yazık şimdi mi?
Siz benim menüme 3 ver. Hangi yemeğin? Olmamış yemeğin mi?
Tamam, bazen şeyleri olmayabilir ama ben sana şeyine o kadar puan vermedim.
Olmamış tatlın. Bazı mı? Evet, sen bana 3 verdin.
Benim senden daha fazla.
Sen bana 3 verdiysen bu masada birlik. Ne masan vardı, ne sunum.
Benim menü ve benim sunumlar senin yan yana bile değildi.
Tabii zaten evet. Farklıydı, benimki çok güzeldi. Doğru söylüyorsun. Yan yana bile koyulamazdı. Çok doğru söylüyorsun.
Ama senin yemekler de tatsız şeyin, tamam benim bazen şeyleri yemeklerde olmayabilirdi.
Hı hı. Senin hiçbir şey olmamıştı.
Afiyet olsun.
Teşekkür ederim.
Ben şaşırmadım.
Eline sağlık.
Çünkü ben ilk baştan zaten söylüyordum yani böyle.
Bir mi bekliyordun sen Duygu'dan?
Ben herkesten zaten
Hı hı.
Bir bekliyorsun.
evet
Çünkü yapamayacağını biliyordu.
Niye?
yapamayacağımı değil.
Evet. Hafta boyunca çok
Bildiği için bir
Ben
iddialı
bekliyordu.
sadece yemekleri yapamadım değil.
konuştu.
Ben sadece birazcık daha fazla fırında tutturacaktım. Ama çok kötü bir tad yoktu ki. Düzgün yaptım,
Hiçbirimiz
Lezzet diye bir
doğru
yiyemedik.
şey, ben lezzet
yaptım. Tamam, 5 dakika daha
Ben de görmedim.
görmedim yani.
fazla fırında duracaktı sadece.
Hayır hayır, hiç hepsi fiyaskoydu.
Başka bir şey değil, kıtır kıtır olacak.
Hiç lezzet falan yoktu.
Sana zaten hiç kimseden hiçbir şey beğenmezsin ki sen. Ne beğendin ki sen?
Kendini yemekleri yapamadığını yemeklerimi beğendin.
Yapsaydın beğenirdim.
Ben şunu söylemek istiyorum.
Yoktu, menü yoktu.
Sen kendini yemeğine devam et yemeğe.
Beyti olmuş olsaydı veya diğer tattığımız şeylerden gerçekten güzel olmuş olsaydı daha yüksekten verirdim.
Gerçekten bu menü bir mi hak ediyor?
Evet, bence bir hak ediyor.
Ama en azından ben zor menü seçtim canım. Senin gibi kolaydan kaçmak istemedim.
Benim menüm onun kıyaslamasını zaten herkes görecek.
Kolay ben de fasulye pişirip, ben de mi fasulye pişirmek bilmiyor muyum?
Ben fasulye mi pişirdim? Ben fasulye mi pişirdim?
Keşke fasulye pişirseydin de şurada yeseydik.
Ama ben risk aldım ve riskinin arkasındayım.
Risk aldın, eline yüzüne bulaştırdın.
Beyti yaptı mı bu zamana kadar sen evde?
Yaptın beyti, beyti.
Sen beyti yaptı mı? 25 yaşında bir kadın beyti yapar mı şimdi evde?
Becerdin mi? Becerdin mi? Herkes geri gönderdi.
Tamam 5 dakika fazlasını duracak da güzel olacak.
Yenmedi. Yenmedi. Beyti boşuna yapmasaydın, adını da mahvettin. Yenecek bir şey yapmadın, getirmedin. Şuraya aç kaldık.
Beytin adını.
Hiçbir şey yemedim ben.
Evet, geçiyoruz o günün puanına. Maalesef bu bir hiç olmadı. Evet o gün görelim puanını.
Benim puanım 3.
Evet, kapatabilirsin maalesef. Düşük oldu. Sen niye 3 verdin?
Yani ben de yani biraz börekle salatanın ortalamasına verdim Zuhal Hanım.
Yani neye verdin daha doğrusu 3'ü?
Diğer yemekleri pek yani siz de biliyorsunuz beğenmedik.
Beğenmedim.
Ama birazcık zorlukluğunu bir puan yükseltebilirdiniz yani.
Doğru.
Çünkü bu haftada en zor diye düşünüyorum.
Masa tamam olsaydı daha yüksek olur muydu puanın? Yani masanın etkisi oldu mu puan kırmanda?
Masa düzenine mi?
Hani masa yoktu falan.
Yok, masanın etkisi olmadı.
Olmadı.
Sadece yemeklere verdim ben.
Anladım. Peki bakalım Hatice Hanım'dan kaç puan geliyor Olena'ya? Evet Hatice Hanım, sizin de puanınızı görelim.
Bir. İstemeyerek bir. Keşke yapsaydı da ben de puanımı güzel verseydim.
Zaten kimsenin yemeğini beğenmedi.
Çünkü hiçbir tutar
Yap.
Sen hiç kimseye güzel puan vermedin ki Hatice abla.
Aynen.
vermedim. Hiçbir tutar tarafı yoktu.
Nasıl yani? Güzel yemeğinde bile
Yoktu.
Yani
iki koydu. Ne
Eve
ilk günden
diyorsun
girdik,
sonra
ya?
üzerim burası küçük çocuklar gibi kirliydi.
Ne diyorsun?
Masan tamam değildi. Yemeklerin hepsi lezzetsizdi.
Bana da çocuk dedin, ona da çocuk dedin. 25 yaşında. Niye çocuk?
Öyleydi ama hani sizin kıyafet nerede? Çocuk gibiydiniz böyle yapıyor.
Kıyafet. İnsanlara çocuksun falan deme ya.
biz, hayır,
Siz buraya bence de başka için
Niye
size diyemez
geldiniz.
bana hepiniz yaşlı diyorsunuz?
de biz çocuğu yaşında olduğumuz için demiştir.
Buralara hiç girmeyelim. Asıl mevzumuz şimdi şu verilen puanlar. Ki sonuncusuna geldik.
Yani Zuhal Hanım, benim söyleyeceğim hiçbir tutar tarafı yoktu. Ne hazırlıkta, ne tatta, ne lezzette hiçbir tane bir tarafından tutulacak tarafı yoktu.
Çorbası da salatası da yani.
Hepsi, hiçbiri normal değildi bana göre.
O sizin fikriniz. Zaten puanınıza da yansıtmışsınız görüşünüzü.
Evet, evet.
Maalesef iki tane bir gördük. Bütün hafta boyunca görmediğimiz, görmek de istemeyeceğimiz puanlardı. Evet bakalım Ümit Bey'den kaç puan gelecek?
Bana bakmayın. Niye bakıyorsunuz ki?
Karşımdasınız.
Kim kime bakıyor? Size mi baktı Ümit?
Evet, direkt odaklandı, böyle bakıyor suratıma. Ya neden yani? Rahatsız oluyorum.
Bakmayın Ümit Bey. Önüne bakıyor şu an zaten.
Evet, buyurun Ümit Bey. Son puan sizden gelsin Olena'ya. Merak ediyorum.
Benim puanım da 3 Olena'ya. Ben hani masa düzeni olsaydı yetiştirseydin yani gerçekten karşılama vesaire. Tabii ben de düzen ve yemek sunumlarına önem verdiğim için hani puanımı eksilttim ama olabilecek hani masan yetişseydi hani 4-5 arası bir puan düşünüyordum ama 3 verdim.
Aa, siz demediniz değil mi? Ben tabii ki de bakacağım zorluğunu. Menüsünün zorluğunu bakacağım. Ona puan vereceğim. Tamam yapmayabilirim ama zor yemekleri seçmek zorundayız. Siz demediniz değil mi?
En azından 4 veremez miydiniz Ümit Bey? Yani o konuşmalarınızdan en çok sanki siz...
Masa gerçekten yani masada her şey eksikti.
Sizin masada konuştuğunuz şeyler birbirine tutmadı. Hiçbir tanesinden.
Hayır, hayır, tabakların kenarına çatalları falan böyle çapraz çapraz koymuş böyle yetiştirememiş zaten.
Ya çapraz çapraz değil zaten, hani o tabakları dizemedi ki.
Hiç yetiştiremedi, hiç yetiştiremedi.
Yani.
Dizemedi yani.
Ondan dolayı bir de yemeklerinde zaten beğendiğim sayısını da söyledim sana. Çorbanla ilgili de söyledim. Yani tadı ve lezzeti eksik tabii cesaretinden dolayı beyti ve çorbandan dolayı verdim.